Eskiden mutluyduk, takılırdık Twitch'te. Şimdi baba yorgun başladık bu işe. Bazen vlog çekerim, bazen oyun videosu. Kanalımın küçük olduğu için yoktur cirosu. Her şey para değil, sevgiyle bağlıyım. İlk sponsorluğumda üç saat ağladım. Şimdi başlıyorum asıl işime. Artık şakam yok, gözüm yükseklerde. Elimde bir mouse, önümde bir ekran. Anneme aldığım gün göğsümü kabartacağım. Başaracağım, başaracağım, başaracağım. Şimdi başladık artık var bir rotam. Bu gemiyi bana ulaştırmak alacak zaman. Şu anda dinlediğin en iyi parçam. Elimde avcumda yok hiç param. Sadece hayaller beni ayakta tutuyor. Bu kanal sizlerle büyüyor yeah. Bu kanal sizlerle büyüyor.